Bizleri sallıyor. Bize iftiralar atıyor. Abi çıkış nereden buradan? Sağdan mıydı? Sağdan, eyvallah. Semih o ayıcık tişörtünü arkada ters olacak, ters giymiş.
O iyi kanka.
Kanka ters değil, doğru giydim ya. Böyle giydi tişört. Gözde de aynısı var bakın.
Seninki doğru aslında, ben ters giydim ama. Benimki normalde ayıcık arkada.
Nasıl göster bakayım.
Benimki normalde ayıcık, seninki doğru ama.
E benimki iki tane ayıcık.
Seninkinin ayıcığı önde doğru ama bu siyahınki normalde arkada ayıcı. Bak.
Ya.
Eski. <laughs>
Ben doğru mu giymişim?
Sen doğru giydin, ben yanlış giydim. Ama böyle daha güzel.
Ya. Fenerbahçe ne zaman şampiyon olacak?
Ya.
Arkadaşlar Fenerbahçe inşallah seneye şampiyon. Neredesiniz? Antalya'da Terasti AVM'deyiz. Şimdi Cumhuriyet Meydanı'na çekmeye gidiyoruz. Buradan duyuruyorum, Antalya'ya yakın olan gelsin baba. Abi çıkış yok burada ya. Çıkış nereden ya?
Çıkış aslında. Aşkım böyle geldik.
Gel gel. Ha biz buradan bu tarafa çıkacağız. Bu tarafa doğru doğru gel. Doğru gel.
Aşkım biz böyle geldik buraya doğru, sonra buradan böyle çıktık böyle.
Bak bu tarafa doğru. Buradan geleceğiz. Ha, yukarı çıkacağız. Gel biz kattan çıkacağız. Doğru.
Aşkım.
Sağ tarafta araba. Hatırladım şimdi gel. Eren Demir hoş geldin. Semih.
Aşkım şu an biz giriş katındayız.
Herkes ters diyor. Dur soralım. Bir dakika dur.
Şu an sen böyle ters gidiyorsun. Biz zaten böyle geldik. İlk girişte böyle geldik.
Hayır bu tarafa doğru geldik.
Böyle gelmiştik.
Çıkış nereden hanımefendi? Karşısı mı? Şurada.
Nasıl ters?
Şuradan çıkış varmış.
Aşkım ben bu Zara'yı böyle gelirken görmüştüm.
Eyvallah sağ olasın. Abi nerede?
Sen başka çıkış mı var acaba burada?
Arkadaşlar arabayı otoparka bırakmadık. Arabayı biz kapının önüne bir yere bıraktık.
Bak ekran.
Çok iyi ya. Ne o? Ha, Puma. Sen ben sana söyleyeyim biz.
Burası mı? Buradan mı geldin? Başka çıkış bence burası. Söyleyeyim.
Arkadaşlar bu abi terasının o tarafa çıkışı var mı o tarafa? Ha? Ya.
Ön taraftan. Bu kapının ön tarafı mı?
Arabayı ben bir yere koydum da. Arabalar koyuluyor mu caddesine böyle?
Gel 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 ya.
O tarafa koyuluyor mu? O tarafa da koyuluyor.
Ben sana dedim ya böyle geldik.
Abi araba kayboldu ya. Nereden çıkacağız aşkım?
Semih'ciğim biz böyle dümdüz geldik, bu Zara'yı görmüştüm ben. Biz böyle geldik.
Ha o zaman tam tersine yani değil mi?
Ben diyorum ben buraya geldim.
O zaman arkadaşlar arabamızı bulmaya devam ediyoruz. Arayacağız. Dur bakalım bulabilecek miyiz? Aleykümselam. Kaç gün buradasın ya baba? 3 günde Antalya'dayız, sonra Antalya'dan gidiyoruz. Antalya'da bizim kazık yediğimiz dostlarımız var. O yüzden Antalya artık soğuduk yani Antalya'dan. Antalya bize yani şey böyle. Bakın dost dediğiniz insanlar sizi arkanızdan vurabiliyor. TikTok'taki ortama güvenmeyin. Hiçbir zaman hiçbir fenomene güvenmeyin. Hepsi rezil rüsva. İnsanların hepsi yapmacık. Hepsi prim için yanınızda. Ne olursa olsun kimseye güvenmeyin.
Fenomenlerin hepsi boş arkadaşlar. Bakın çoğusu boş. Hepsi değil de. Hepsi birbirinin arkasında iç çeviriyor. Rezillikleri var, pisler böyle. Dedikoducular, gıybetçiler. Ay Allah'ıma şükürler olsun ki onlar gibi değiliz. Allah'ıma şükürler olsun gibi hepsinden daha karakterliyiz çoğusundan. İyi ki var ya, iyi ki ailemsiniz. İyi ki doğru işleri takip ediyorsunuz. Ben size öyle söyleyeyim yani. Böyle pis pis insanları takip etmeyin arkadaşlar. Boş verin. Size kötü örnek olan iğrenç insanlarla işiniz olmasın. Her zaman böyle güzel insanlarla insanları izleyin. Boş verin siz. Her şeyin farkındasınız zaten siz. Her şeyin. Allah razı olsun, sizler adamsınız. Varlığınız yeter. Vortex hoş geldin. Kime diyorsun? Boş verin arkadaşlar. Kime dediğimin önemi yok. Artık insanlarla böyle çok samimi olmamaya karar verdim. Çevremde artık hiçbir şekilde arkadaş olmayacağım kimseyle. Sadece Gözde'yle video çekeceğim. Sadece Gözde'yle ve tek başıma çekeceğim. Bundan sonra kimseyle video çekmeyeceğiz. Kimseye prim yok bundan sonra. Herkesi fenomen yapıyoruz. <laughs> Herkesi fenomen yapıyoruz. Prim veriyoruz, sonra kazığı biz yiyoruz. Veya öyle bir şey yok. Yukarı çıkıyoruz Gözde. Gözde buradan mı? Aşkı şu an aynı yere geldik. Abi de. Arkadaşlar Gözde'nin yüzük kayboldu. Gözde'ye yüzük alalım tekrardan. Gözde. Ya.
Sen ne söyleyeceğim canlı?
Ne? Alalım mıyız? Gel. Gel hadi gel gel.
Hayır istemiyorum.
Gel gel. Bak gel gel hadi gel gel. Şş, gel gel. Gel gel. Gel ben de gel hadi. Soralım gel. Gel bir soralım gel. Merhabalar. Kolay gelsin. Canlı yayın olmamın sıkıntısı var mı? Bir yandan da yüzük alacağım mı? Bir yandan canlı yayın sıkıntı olur mu? Alacağım. Yok, yok ben alacağım. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ay çok şık.
Beğendiniz mi?
Evet.
Ay çok
<laughs>
Nereden aldınız bunları?
Bunları biz Antalya...
GP Garaj diye bir yer var Antalya merkezde, oradan almıştım.
Ay çok güzel duruyor ama.
Biz TikTok fenomeni, o yüzden canlı yayındayım. Ben şimdi kız arkadaşıma pırlanta alacağım. Kendimi çekeceğim, sıkıntı yok, tamam mı? Neyden başlıyor fiyatlarınız pırlantalar?
Gösterelim size.
Tamam. Arkadaşlar reklam yapmıyorum. Öylesine kendim çekeceğim. Sizlere de soracağım, tamam mı? Hangi pırlanta alalım diye. Hadi bakalım. Ama takacağım koladayım, tamam mı? Bak bundan sonra...
Takmayacağım.
Yok öyle bir şey. Biz pırlanta bu arada ben Zem'den aldım yine pırlantayı.
Daha önce aldım da kaybettik yani.
Pırlantayı ben kaybettim. Yani biz kaybettik yani. Ortalama kaçtan başlıyor? Ölüsü kaç ölüsü?
10.000 liradan başlıyor.
Ölüsü 10.000 lira.
Çok küçük lira söylemeyin.
Hayır şöyle bir şey, ben yani önceki aldığım pırlanta 4.000 liraydı. Sadece 4 ay önce aldım. 4 ayda yüzde...
Bence de alıyorsa onun bir üstü alması gerekiyor zaten. 4000'lik almasın yani. Bir kere alıyor yüzüğü.
Yok örnek diyorum ben sana şu anda.
O yüzük bir kere alınıyor yani.
Bakayım ben fiyatlara.
4880.
Arkadaşlar pırlanta diyoruz.
Bir saniye. Ay bak şu. İsim neydi? Bak Gözde.
Arkadaşlar sizlere göstereyim pırlanta. Bakayım.
5480.
Bu mu?
Evet.
5480. Bu kamera netlemiyor ki.
Çok ışık var. Belki ondan.
Arkadaşlar güzel mi diyeceğim, netlemiyor. Durun şu kamerayı sileyim bir.
Bu mu?
Bundan.
Güzel mi sizce?
Şu an kampanyalı o. Şu koluna geliyor.
Oha nasıl parlıyor lan kamerada?
Çok küçük ama.
Küçük mü?
Çok küçük ya. Yani sen o kadar kazanıyorsun yani.
Ne küçüğü ya? Allah aşkına.
O kadar kazanıyor, aldığı serçe 4.000 liralık 5.000 liralık bir şey.
Allah aşkına ne küçük?
Ayıp, alma o zaman daha iyi.
Yok araştırıyorum. Dur bir dakika soruyoruz dur.
Ay yayında ben de konuşayım.
Aşkım konu sıkıntı yok.
Aldı daha önce yüzükle o kadar video çektiler, yüzüğü kaybettiler yani o derece değil. Verdikleri değer demek ki bu.
Arkadaşlar siz şimdi ne diyorsunuz? Değmez alma. Tamam bunu değiştirelim. Başka model gösterirsin. Biraz daha böyle büyük gösteren bir şey olsun hanımefendi. Oo işte bu güzelmiş bak arkadaşlar. Buna ne diyorsunuz? Oo.
Bak devamı gör.
Bu nasıl peki arkadaşlar? Daha iyi değil mi? Bu nasıl sizce?
Şey yapmıştı, kararma yapmıştı. Gerçek değildi.
Yavuz abi. <laughs> Yavuz Peker yayınımızda. <laughs> Ya pırlantalara layık karıcığım benim. Aşk aşk.
Bir canlı yayın açayım sevmiyorum. Bir de canlı yayındayız.
Ben çok seviyorum. Evet.
Arkadaşlar söylesenize 10 binlik bir şey alsın. 8 binlik alıyor değil mi? 2000 daha fazla koyuyor. Herkes...
Bir şey var. Altta bir şey yok burada.
Ya.
Yani bak abi de ne diyorsun abi sen?
10 binlik altı bir şey yok burada zaten diyor.
Abi gördün mü bak.
10 binin altı bir şey yok diyor. Aa bu da güzel. Evet, çok güzel. Çok narin damla.
Ya bir iki dakika arayacağım seni.
Bakayım ana. Gözde. Biz sizce önce kim bu mu arkadaşlar?
Abi ne haber? İyiyim sağ ol. Nasılsın?
Sizce önce kim bu mu arkadaşlar?
İyi vallahi ya. Nasıl yeni vardı?
Herkes 10 binlik al yazıyor. <laughs>
10 binlik alsın bence de. 8 bin alacağını 2000 daha koysun.
Zaten üçgenleri var mı? Burada 10 binlik şu an bir şey yok şu bak. Bu beğendiğim modelde.
Ne var ne yok?
Daha güzel. Hoş geldin canım.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Tamam hadi hangisini alıyorsun aşkım? Şu muydu beğendiğimiz?
Ya şu ya şu.
Tamam koy bakalım anket yapalım.
Evet bence de. Şu buraya koy istersen.
Arkadaşlar şimdi anket yapıyoruz tamam mı?
Hepsi de farklı güzel ya.
Şimdi bu üçünden hangisi? 1, 2, 3. 1 numara. 2 numara. 3 numara. Bence 3 numara haberiniz olsun.
Abi ben telefonuna baktım buradasın.
Ya.
1 numara mı? 2 numara mı? 3 numara mı?
Fotoğraf çekebilir mi?
Tabii ki de hemen geliyorum bebeğim. Herkes 3 diyor. 3 numara fiyatı ne kadar?
Bu iyi bence ya. Değil mi?
Bence de bu iyi.
Gri
Bence çok güzel duruyor gözde. Yani pırlanta olduğunu yansıtan bence gridir. Bakır rengi, gümüş rengi, altın rengi tak şey yani.
Şu kombinden yola çıkarak şey yaptım ben.
Aşk fiyata bakmaz. Tabii ki de bakmaz arkadaşlar.
Ya ben böyle takıyorum da gri de çok takıyorum.
Ben Gözde'nin kol parmağında o pırlantayı görmek istiyorum.
Benim değişiyor.
Ha, o zaman tamam. O zaman.
Pırlanta ne demek biliyor musunuz? Kızın parmağında olunca bu kızın sevgilisi var. Bu kızın bir yani şeyi var yani. Erkeği var anlamında. Haksız mıyım? Herkes iyi diyor. Gri daha iyi herkes. Göster bir parmağını bize.
Aşkım bu parmağıma girmiyor ki.
Aşkın parmağına göre alırız.
Şimdi gerçeğini alalım. Vardır bayağı.
Mahmut abi.
Sen işte direkt gidip bunu almışsındır bence. Direkt böyle bak bu da küçük mesela girmiyor.
Güzel oldu ama ha, yakıştı. Müthiş. Herkes hoş durdu diyor. Göster bize.
Güzel ya evet.
Sana bir şey daha getirdim, bir model daha. Bak bu da çok güzelmiş. Buna da bir bak istersen.
Diyarbakır'a selamlar. Esma'cığım hoş geldin.
Bak bu da çiçek gibi.
Bakayım. Etrafını göster. Şu an hangisi sen aldı kol parmağı taktın var?
İlk buydu parmağı taktım. Bu daha başka bir çiçek gibi.
Sence? Göster yayına.
Bu kare, bu şey üçgen.
Aynı fiyat mı?
Arada 300 lira fiyat farkı var.
İşte Caiz arkadaşlar. Kalp.
Bence bu daha